Hava boşluğu, uçakların düşmesine neden olabilecek bir durum mu? Bu soruyla başlayalım. Hava boşluğu, bir uçağın aniden havadan kaybolduğu hissini veren bir olaydır. Ancak bu durum uçuş güvenliğini tehdit eder mi? Cevap, genellikle hayır. Uçaklar hava boşluklarına karşı tasarlanmıştır. Pilotsuz uçuşlar bile bu tür durumlarla başa çıkacak şekilde eğitilmiştir. Hava boşluğu genellikle bir tür hava akımı değişikliği sonucu oluşur. Uçak bu değişikliklere anında tepki verebilir. Hava boşluklarında bazen uçaklar irtifa kaybedebilir. Bu durumu aşmak pilotların tecrübesine ve uçağın teknolojisine bağlıdır. Uçaklar bu tür durumlarla başa çıkacak şekilde tasarlanmıştır. Ancak bazı pilotlar hava boşluğu sırasında endişe duyabilir. Bu tamamen doğal bir tepkidir. Uçakların düşmesi genellikle başka sebeplerden kaynaklanır. Mekanik arızalar, kötü hava koşulları veya pilot hataları gibi. Hava boşluğu uçağın düşmesine neden olmaz. Ancak pilotların dikkatli olması her zaman önemlidir. Unutulmamalıdır ki modern uçaklar son derece güvenlidir. Bizi takip etmeyi unutmayın.